Burada şu makine ilgimi çekti. Daha önce dediğim gibi böyle yüzle ödeme olayı var. Yani Çin'de yüzünüzü kullanarak ödeme yapabiliyorsunuz. Burada şiş kebap. Bunu Türklerden mi öğrendiler yoksa? Kebap işinden alınırız. Citlek gibi. Cit, çitlek. Ne sak sakızın diğer şeyi ne ya? Çiklet. Çiklet gibi. Bura bizim şeyciler gibi. Lokumcular veya doğal satıcılar gibi.
还啥呀？
Ha?
还啥呀？
Kaşayo.
翻过来我看看。
Asya'da büyük bir karaoke kültürü var. Bir grup Çinliyle arkadaş oldum ve bir gece kulübüne gideceğiz. Arabayla gidiyoruz. Yani tanımadığım insan arabasına bineceğim. Bu çok daha lokal olan yere geldim. Burada bir sokak şarkıcısı var. Çatılar, çatılar masalar da gördüğünüz gibi daha şey, lokal Çin havası. Burada şu makine ilgimi çekti. Daha önce dediğim gibi böyle yüzle ödeme olayı var. Yani Çin'de yüzünüzü kullanarak ödeme yapabiliyorsunuz. Ne olacak? Yapalım yani. Convenient zaten. Ama işte bu yüz datası, yani devamlı yüzle takip edilmek falan hoş değil yani. Bakalım buralarda ne yapabiliriz? Belki ben de bir yemek bulup biraz Çin yemeği yeriz. Çin yemeği. Ne oluyor Çin yemeği? Noodle, et falan. Bakalım. Çin'de açıkçası şunu söylemek lazım ama mesela yerler çok temiz, çok fazla e, korna çalma olayı yok. Yine biraz var, şey gibi değil. Amerika'da hiç çalmazlar mesela. Japonya'da bilmem ne falan. Ama hani bir Tayland değil, bir Vietnam değil, bir India değil yani. Burası yine hani trafik çok şey, manageable, ses kirliliği yok. Ve duman kirliliği de yok aslında çünkü şey, o elektriğe doğru büyük bir şey var. Push var, ilerleme var. Bu arada bu elektrikli araba durumu, yani ben tabii ki bir liberteryen olarak hani isteyen istediği arabayı kullansın. Tabii ki şeyin bir e, zararı var. Gazolin yakmanın çevreye bir zararı var. Bu da aslında başka insanlara bir e, saldırı. Yani teknik olarak düşünürseniz yani havayı kirletmek, hava herkesin sahip olduğu bir şey olduğu için egzozla havayı kirletmek aslında insanlara bir assault sayılıyor. Bu yüzden hani devlet bu yönde bir şeyler yapabilir. Bu liberteryen prensiplere karşı değildir. Ne yapar? Benzine vergi koyar. Yani karbon vergisi denilen sistem bence en iyisidir. Doğal olarak da insanlar karbon vergisini ödedikten sonra elektrikli araba mı seçer, benzinli araba mı seçer? Market karar verir yani. Ama şöyle bir düşüncem var. Bu elektrikli arabaların birazcık itelenmesi, yani push edilmesinin, public'e push edilmesinin şöyle bir nedeni var açıkçası bence.
Bunlar böyle merkezi bir grid'e bağlanınca devlet artık elimizden bir özgürlüğü daha almış olacak. O da özgür bir şekilde bir yere gidebilme özgürlüğü. Yani merkezi bir gridden otomatik sürüş yapan arabanız kapatılabilinip açılabileceği zaman hani sizin kontrolünüz olmadan override ederek yok şuraya gidiyorsun, yok buraya gidiyorsun, buraya gitmek yasak bilmem ne, bu tarz software kodlamaları yapılabilir bir device olacak arabada artık. Arabada elektronik bir şey olacak. Kontrol, merkezi bir şekilde kontrol edilebilecek bir ürüne dönüşmüş olacak araba. Buna karşıyım. Yani çok şükür Elon Musk da bir liberteryan ve elektrikli arabaları yapan büyük şirketlerden bir tanesine sahip. O yüzden o umuyorum ki hani ölmezse bu süreç içerisinde kendi arabalarını iyi bir şekilde kodlayıp bunun olmamasını sağlayacaktır. Yani devlete bu izini vermeden sağlayacaktır. Ama yani biliyorsunuz telefonlarımızı da hack ettiler. Yani bu Edward Snowden'ın leak ettiği olaylar, hani e, arka plandan bizim mesajları okuyabilme, encryption'ı kırabilme e, şeyini, backdoor'unu e, hem var olduğunu. Bu arada geldiğim yer güzel değil mi? Yani bayağı böyle local night market tarzı bir yere geldim. İşte yani hani sonuçta Apple da private şirket. Hani internet provide edenler de özel şirket falan filan ama devlet biraz bastırınca hani abi o noktada hani sen de ne diyebilirsin ki? Hani sonuçta devlet, işte sıkıntı da o yani. Devletin sınırsız gücü. Bir de burada bir yemek çözeyim ya en iyisi. Buradan da e, gece hayatının olduğu başka bir yer var. O da apayrı bir yer. E, oraya da metroyla giderim herhalde. Burada şiş kebap. Bunu Türklerden mi öğrendiler yoksa? Kebap işinden anlarız. Kaç paraysa alalım bir tane. How much? Uh, okay, take two. Kaç bilmiyorum ama yani kaç olabilir emin değilim. Şimdi size Alipay'i göstereyim. Alipay. Böyle açıyoruz Alipay'i. Buradan kadın scan ediyor benim ödeme kodumu. Bakalım kaçmış.
点过了一个羊肉串，你吃吗？我烧你。
Henüz düşmedi ama öğreneceğiz. Herhalde pişmesini bekliyoruz. Yoksa paramı alıp vermeyecekler mi?
Evet, etleri aldım arkadaşlar. Videoyu kapattığımdan böyle beş dakika falan daha pişirdi adam. Hiç hazır değilmiş. Biraz acı gibi ya. Ama fazla sıcak. Üzerine de şeye ya İnegöl köftesine gidince koydukları şeylerden var. Orada bir tane kırmızı, bir tane de yeşil olan şey vardır ya. Şimdi ne, sumak mı? İşte onlardan falan. Sumak, kekik. Hmm. Güzel. Yani <clears throat> oy, bayağı güzel. Tavuk gibi ama tavuk da değil yani. Böyle şey, esnek bir şeyi var, texture var. Citlek gibi. Cit, çitlek. Ne sak- sakızın diğer şeyi ne ya? Çiklet, çiklet gibi. Şu gölün etrafında bir tur atabiliriz. Bütün şeyler burada gibi. Bütün olaylar burada gibi. Şunları biraz yiyeyim. Yiyeyim, hafifleyeyim. Evet, burada biraz şey var. Karışıklık var. Karaoke falan filan. Burada bir köprü var. Asya'da büyük bir karaoke kültürü var. Yani millet böyle kendi kendilerine bile gidip karaoke şeyinde, odasında kendi kendilerine şarkı söylüyor. Canlı müzik. Burada tatlı bir şeyler var. Biraz da tatlı bir şey alabiliriz. Ne bu acaba? Bu tarz bir şey herhalde. Ya beef pie. Yani etli bir şey. E, et zaten yiyoruz. Bir tatlı bir şeyler bakalım. Bakalım.
Hello，大卡，
Ya.
大卡，
Tavuk. Aa, duck.
还啥呀？
Ha?
还啥呀？
Kaşayo.
翻过来我看看，啥也没有啊。
Ha, bizim etten. Burada şey, Peking'de, hello. Peking, yani Beijing'in diğer adı Peking, işte Peking ördeği var. Burası bayağı sesli ya. Buradan çıkalım ve daha sessiz bir yere gidelim.
Bura bizim şeyciler gibi. Ee, lokumcular veya şey, daha ne denir? Hani doğal satıcılar gibi. Kiloyla falan satıyorlar. Diğerleri daha çok böyle tek kullanımlık şey, street food. Burada ilginç şeyler bulabilirim diye düşünüyorum. Birkaç tanesini deneyelim. Ne alabiliriz acaba? Şu güzel görünüyor. Fındıklı, fıstıklı falan. Yani valla bilmeden seçeceğiz. Bu da güzelmiş. Bu. Bakayım, sıraya gireyim alayım. Evet, aldım dört tane şey. Bu köprü manzarasında. Buraya da asalım bunu. Devlet ne kadar iyi düşünmüş. Buraya insanlar torbalarını assın diye bir şey yapmış. Bakalım önce. Bunda kameranı da mı buraya assam? İnşallah düşürmem suya. Bir numarada böyle içi birazcık kremalı. Dışı da ne bileyim, içi kremalı kurabiye gibi bir şey benziyor. Bu bildiğimiz hmm. Bu bayağı güzelmiş aslında. Tamam, bunu sonraya saklayayım. Diğerlerine de bakalım. Evet, sırada bu fıstıklı gibi dediğim şey. Bunların hepsi bu arada şey tuttu. Önceden aldığım etler ya, tanesi iki buçuk dolar gibi bir şey. Bayağı bir et. Ondan sonra bir tane daha aldım. üç, üç çubuk yani. O kadar et yedi buçuk dolar. Fena değil. Çin için yine sanki fark pahalı gibi geliyor. Bunlara da yirmi yuan verdim hepsine. Yani kaç? üç dolar gibi bir şey diyebiliriz. Bu kurabiye üzerinde şey gibi fındık, fındık fıstık tarzı bir şey var. Hmm. Bunu çok sevmedim. Ama iyi yani. Bu da bildiğimiz kurabiye benzer bir şey gibi. Üzerinde bu I C B C bankasının amblemi gibi bir şey var.
都是我嘛，还有都那里动来动去。
İçinde bir tarz dolgu ama tam anlayamadım ne olduğunu. Bu Kore'de falan bir tane bean paste, yani böyle fasulye ezmesi gibi bir şey koyuyorlar tatlılarına. O mu acaba? Hmm.
Olabilir. Tadı farklı ama bunu da çok sevmedim. Yine ilk en iyisiydi. Bir tane daha var, bakalım. Son şans bu arkadaşlar. Kurabiye diye bekliyorum. İçinde çok sürpriz bir şey olmadığı sürece. Hmm. Çilekli bir dolgu. Ya bu fena değil. Standart kurabiye. Yine ilk en iyisi. Neyse. Bunları yiyeyim. Çok da şeker sevmem. Yani dört tane deneyeyim diye dört tane aldım ama. Bunları biraz yiyeyim. Çok şükür biraz et ve protein aldım. Sonra da belki bir tane bira alıp bu gece hayatı bölgesine giderim. Oraya da metroyla. Beijing'de mesafeler biraz uzak. Yani ya metro ya şey gerek. Araba, Didi, o Uber aplikasyonu lazım. Hmm. Şimdi boba diye bir içecek var. Buna benziyor. Ee, yani aslında sütlü çay ve bu işte şeyler tapiokadan yapılıyor. Yani İngilizce'de tapioka ne bilmiyorum bile. Galiba bir şeyin kökü falan. Yani patates tarzı bir şey galiba ama onu işte ondan bir starch yaratıyorlar. Nişasta tarzı bir şey yapıyorlar. Onu pişiriyorlar, cook ediyorlar yani. Böyle şekerli o bir şey yani. Bugün epey şekere abandım. Ama bu şeye Çin'den gelen bir şey. Aslında Taiwanese e, bir olay. Tayvan da aslında Çin yani. Onlar aslında Republic of China deniyor onlara. Gerçi burada o konuda da konuşulmuyor da. Ee, burası da People's Republic of China. Ee, şey, neyse işte buradayken bunu da alayım dedim. Bunu da alıp herhalde hostele giderim. Birazcık eşyalarımdan arınıp o gece hayatını explore etmeye biraz bakacağım. Oraya yani şeyle, bu GoPro ile gitmek biraz zor olur ama telefondan çekebildiğim kadar çekerim. Eğer çok eğleniyor değilsem. Aynen. Umarım güzel video olabilmiştir bu. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi burada bir grup Çinliyle arkadaş oldum ve bir gece kulübüne gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Arabayla gidiyoruz. Yani tanımadığım insan arabasına bineceğim. Çinlilere güvenim maksimum. Çin'deki gece hayatı buna benziyor arkadaşlar. Bu club'ların bir tanesi. Ve bu sokakta işte buna benzer bir sürü club var. Şimdi içeri girip bakalım. Döner.
Görüyorsunuz. En büyük, en büyük exportumuz döner arkadaşlar. Bütün dünyadaki kültürü etkiliyoruz. Gittiğim her yerde insanlar alkollü mekanlarda, gece hayatı mekanlarında çıkıp döner yiyorlar.